Bugün hepinize merhabalar arkadaşlar. Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin 40 duası 2. bölüm. Hiç bekletmeden yeni duamıza geçelim. Evet. En son burayı okuduk. İzlemediyseniz izleyin mutlaka. Evet, ikinci bölüm, hadi başlayalım. Subhanallah ve bihamdi subhanallahil azim. Hemen anlamına bakalım. Yüce Allah'ı noksan sıfatlardan tenzih eder, kemal sıfatlarıyla ona hamd ederim diye yine şanı yüce olan Allah'ı noksan sıfatlardan tenzih ederim. Hazreti Şerifi Buhari ve Müslim rivayet etmişlerdir. Hadis Buhari'nin El Camius Sahih isimli eserinin son hadisidir. Beyan edildiğine göre Efendimiz iki cümle vardır ki Rahman olan Allahu Teala Hazretlerine sevgili dilde hafif ve mizanda ağırdır. Bu cümleler Subhanallah ve bihamdihi Subhanallahil azimdir diye buyurmuşlardır. Müslim'in bir başka rivayetine göre bir defasında Efendimiz'e hangi söz zikir eftaldir diye sorulmuş ve o Allah'ın melekleri için veya kulları için seçtiği söz yani Subhanallah ve bihamdihi diye buyurmuştur. Bu hadisle ilgili olarak Efendimiz yine Buhari ve Müslim'in rivayetlerine göre her kim günde 100 defa Subhanallah ve bihamdihi derse günahları denizin köpükleri kadar çok olsa bile affolunur diye buyurmuştur. Tirmizi'nin rivayet ettiği bir başka hadis-i şerifte de her kim bir kere Subhanallah ve bihamdihi derse onun için cennette bir hurma ağacı dikilir, ecri tespit edilir diye buyurmuştur. Evet, ikinci bölümü de burada bitirmiş olduk. Ben de biliyordum zaten bir ağaç dikildiğini cennette Subhanallah ve bihamdihi dersek. O yüzden bol bol demeye çalışalım. Yarın buradan devam edeceğiz. Bu sayfa kısa olduğu için belki iki bölüme birleştirebilirim. Yani daha erken bitebilir belki. Hepinize iyi günler. Görüşürüz.